İZMİT Belediyesi, Başkan Fatma Kaplan Hürriyet'in öncülüğünde her cuma sabahı 9.30 ile 4.30 arasında İzmit Belediyesi önünde kadın girişimciler yararına el emeği ve işçilik ürünleri sunan bir stand açıyor. Bu standlar bireysel girişimcilerin yanı sıra derneklerin de yer aldığı bir alan sunuyor.
Beni yerken çekmedin.
Kocaeli Özel Gereksinimli Bireyleri ve Aileleri Derneği Yardımcısı Semra Karahasanoğlu, burada toplanan ücretlerin özel gereksinimli çocuklar ve aileleri için kullanılacağını belirtti. Ayrıca Kuruçeşme Kadın ve Yardımlaşma Derneği üyesi Sultan Melek Kabaca, burada satılan ürünlerin kadın girişimcilere destek olmak amacıyla sunulduğunu ifade etti. Kadın girişimciler için bir başka destek alanı ise Kadın Eli Kooperatifi'nin standta bulunan anahtarlıklarda yer alıyor. Burada satılan ürünlerin tamamı kadınların emekleriyle hazırlanmış olup her cuma günü İzmit halkına sunuluyor. Başkan Fatma Kaplan Hürriyet'e teşekkürlerini ileten kadın girişimciler bu platform sayesinde hem kendi işlerini tanıtma fırsatı buluyor hem de sosyal sorumluluk projelerine katkı sağlıyor.